Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çay demlenene kadar çok çabuk hazır olacak dünyanın en pratik ve en lezzetli çörek tarifi paylaşacağım. İnanılmaz lezzetli ve inanılmaz pratik diyorum ve fazla bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Aradaki püf noktalarını kaçırmamanız için videoyu atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum ve hemen tarife geçiyorum. Öncelikle hamurunu yoğurmakla başlıyoruz. Bunun için bir su bardağı ılık su, iki paket instant maya ve bir yemek kaşığı şekeri ilave ettikten sonra karıştırıp bir beş dakika mayanın kabarmasını sağlıyorum. Evet, beş dakikanın sonunda mayam gayet güzel kabardı. Daha sonra bir su bardağı daha ılık su ekledikten sonra üç adet yumurta, ikisinin sarısını üzeri için ayırıyoruz. bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ da ilave ettikten sonra tüm malzemeleri homojen bir şekilde karıştırıyoruz. Evet, son olarak da bir yemek kaşığı tuz ilave ettikten sonra ilk etapta beş su bardağı unumu ekliyorum ve önceden haşlayıp ezdiğim patatesimi de ekliyorum. Bu aşamada özellikle elimle yoğuruyorum ki patatesler içinde topak topak kalmasın diye. Evet, bu aşamadan sonra geri kalan unumu da ekleyerek yoğurmaya devam ediyorum. Bu hamur içinde patates barındırdığı için un ekledikçe yeniden un isteyecektir. Ama bu şekilde de yaptığımız zaman kesinlikle kıvamını tutturamayız. Yani biz ne kadar un eklersek ekleyelim elimize yapışmaya devam edecek. O yüzden ölçülere mutlaka dikkat edelim. Ben bu, bu hamur için toplamda sekiz su bardağı un kullandım. Bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu sonuna kadar izlerseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yorum yapmayı da unutmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer Rahma Baylan olarak aramanız yeterli olacaktır. Evet, sekiz su bardağı unumu da ilave ettikten sonra hamurumun kıvamını daha iyi hissedebilmem için tezgahımın üzerine unluyorum ve hamurumu aldıktan sonra un yardımıyla toparlamaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi ne kadar un serpersem serpeyim gene hala yapışıyor. O yüzden mutlaka unun ölçüsüne dikkat edelim arkadaşlar.
Evet, bir parça folyomun üzerine sarımsağımın sap kısmını biraz derinden kestim ve üzerine bir, bir tutam kekik, bir tutam tuz ve bir yemek kaşığı zeytinyağı damlatıyorum.
Daha sonra sarımsağımı folyoya sıkıca sarıyorum ve közlenmesi için iki yüz derecelik ısıtmış olduğum fırına gönderiyorum.
Bu hamurdan başka bir tarif daha yapmıştım. Gerçekten o da çok güzel ve çok lezzetli olmuştu. İzlemek isterseniz eğer kanalıma uğrayıp bir önceki videomun altında rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yoğurduğum hamuru bir on beş dakika dinlendirdikten sonra ikiye böldüm ve yağlamış olduğum tepsimi üzerini yağlayarak bu şekilde el yordamıyla açıyorum. Tepsinin büyüklüğünde açmanız yeterli olacaktır. Bu hamurdan bu boy tepsi ile rahat iki tane çıkıyor. Evet, gördüğünüz gibi hamurumu tepsime gayet güzel yaydım. İncecik oldu. Daha sonra yağlamış olduğum bardağı bu şekilde şekiller vererek kesiyorum. Bu aşamada dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Baklava dilimi şeklinde ya da kare kare keserek de yapabilirsiniz. Ama önemli olan böyle kesik olması gerekiyor ki üzerine gelecek olan o lezzetli sosu her tarafına geçsin. Evet, çöreğime şekli verdikten sonra bu şekilde yaklaşık bir yirmi dakika tepsi mayasında bekletiyoruz. Burası çok önemli. Evet arkadaşlar, çöreğimiz tepsi mayasını alırken diğer taraftan da biz üzerine gelecek olan o lezzetli sosu hazırlıyoruz. beş altı adet doğramış olduğum maydanozun üzerine bir yemek kaşığı labne peyniri yani Frischkäse'yi bu şekilde koyduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı erittiğim tereyağını da ilave edip fırından çıkardığım közlenmiş sarımsaklarımı da ilave ediyorum. Sarımsaklarımın tamamını ilave ettikten sonra en çok yakışan o baharatı katıyoruz. Bir çay kaşığı kekik. Kontrollü bir şekilde tuzunu da ayarladıktan sonra bütün malzemeleri homojen bir şekilde karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sosumuzun kıvamı böyle olması gerekiyor. Rahat sürülebilir kıvamda olması gerekiyor. Burası çok önemli. Evet, gördüğünüz gibi çöreğim tepsi mayasını aldı. Şimdi sosumdan her tarafına dengeli bir şekilde sürüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sosumun tamamını çöreğimin üzerine sürdüm. Bu aşamadan sonra iki yüz derecelik ısınmış fırına gönderiyorum ve altı üstü dengeli şekilde kızarana kadar pişiriyorum.
Evet, çöreğimin son halini fırından göstermek istiyorum. Bakar mısınız ne kadar güzel kabarmış. Şuraya bakın.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün de patatesli ve sarımsaklı çöreğimi yaptım. Görüntüye bakar mısınız? Gerçekten muhteşem görünüyor. Şöyle hemen dokusunu göstermek istiyorum. Ay pamuk pamuk, gerçekten pamuk gibi. Şuraya bakın. Puf puf bakın. İnanılmaz yumuşacık. Gördüğünüz gibi altı da çok güzel pişmiş. Yani inanın pamuktan daha pamuk. Siz de gördünüz, kağıt gibi hamurdu. Nasıl güzel kabardı. Şuraya bakın. Gerçekten çok güzel. Şöyle içini de göstermek istiyorum. Gözeneklere bakar mısınız? Gerçekten çok güzel pişmiş. Siz de görüyorsunuz. Of of of. Hemen şimdi sizin için tadına bakacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Ay bunu inanın, yani şöyle söyleyeyim, yemelere kesinlikle doyamazsınız. Muhteşem bir tarif olmuş. Üzerindeki peynirli, sarımsaklı sos inanılmaz farklı bir boyuta taşımış. Emin olun diyorum. Gerçekten çok güzel. Hmm, harika. Olağanüstü bir şey olmuş. Hmm. Of of. Bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.